Kendiniz gibi olun. Hiçbir şeyden korku, kaygı duymayın ya. Yani sen güldün diye el alem, aa kadına bak niye güldü? Gülüyorum arkadaşım. <laughs> Kendinizi yaşayın, kabza sokmayın. Gereksiz şeyler yüzünden sıkıştırdığınız enerjileriniz sizin mülhümede daha fazla kalmanızı, suretten geçememenizi, dışa takılmanızı sağlar. O zaman da etrafa kızmanızı sağlar. O kızgınlık, celal enerjisi seni bir döngüde tutar. Ama tevhid olup bütünselliği yakaladığın anda kızma, kırılma, yargılama kalmıyor. Hak'tan hakka baktığın anda sevgiden gayrı hiçbir şey kalmıyor alemde. Şimdi şuna da bakalım. Hocam yerde miyim, gökte miyim, boşlukta mıyım, niye böyle hissediyorum? G. Kurtozenç. Elmas yeni yolda demiş. Esin Hanım boşlukta gibiyim, ne yapmam lazım? Bak hep üst üste geliyor. Huzuru ilahi bir soru sormuş. Esin Hanım mana yolunda mürşit illaki erkek ya da kadın olmak zorunda mı? Suretin zerre kadar önemi yok. Ruh gerçek mürşit. Erkek olması lazım, kadın olması lazım diyenler zihnin ürünü ve hiçbiri mutlak doğru değil. En güzel, en büyük mürşit senin farkındalığın. Ruhun cinsiyeti yok ki. Ruhun var mı cinsiyeti? Bütün bu bilinç nereden çıkıyor? Ruhtan çıkıyor. O zaman bedenin ne önemi var? Dışın önemi yok diyen bangır bangır bağıran bir ayet var ya. İdrak edin bunu. Hocam yerde miyim, gökte miyim? Neden böyle? Hiçlik makamı ile ilgili açılım başlayan, özün titreşimi yükselen, kendi yolculuğunu başlatan insan ikilik alanında da kalamıyor, dünya alanında. Yani bir boyut var geçmesi gereken. <clears throat> Üçüncü göz açıldığını nasıl anlarsın? İşte bu bilinçler gelmeye başlıyorsa üçüncü göz aktif oluyor. Hakkın gören gözünden alemi görmeye farkındalıkla bu üçüncü göz açıldığı zaman beyin sağ lob, sol lob, ön lob falan çok daha iyi çalışıyor. Mürşit sensin. İçindeki hak. Onu dinle. Kalp tecelligah. Orada onu izle. İzle. O sana hissettiriyor, bir şey söylüyor, o rahatlığı veriyor ama beyin diyor ki hayır, hayır, hayır. Celale alışmış bu beyin. Sana yerleştirilen kodlardan dolayı. Ama burası sana net bir şekilde söylüyor. Allah sizden de razı olsun. Hakikate doğru açılım yaşayan insan tarikat derslerini yapamaz. Standart olarak rutinde ne yapıyorsa onları yapamaz hale geliyor. Hocam yerde miyim, gökte miyim, boşlukta mıyım? Dünya alanından terki dünya, terki ukba yapmaya başladığı için Zihnin ürettiği bir takım bilgilerden çıkmaya başladığı anda o boşluk hissiyatını yaşıyor. Bu nefsin ölmeden önce ölmeye başlaması, hiçlik alanıyla ilgili bir açılım demek arkadaşlar. Dolayısıyla o zaman kişi arafta kalıyor. Ne tam tevhid olabiliyor ne ikiliye de geri dönebiliyor. Bu bilinç açıldığı anda kendini yırtsan, zorlasan uyuyan bir Adem olamıyorsun artık. Eskisi gibi olabilmenin imkanı yok. Yere göğe sığamıyorsun. Ben buraya geçerken Allah'ım İstanbul'da duramıyorum ya. <laughs> Sürekli dışarılara çıkma ihtiyacı, çocuğuma bakıyorum çocuğum değil, kocama bakıyorum kocam değil. İçlerindeki titreşim alanını, hakkı fark etmişim. Bütün bilinçte bir değişim, inanç kalıplarında bir değişim, dönüşüm oluyor. Suretlerden çıkıyorsun. Bunu uyumlanması için kendine biraz zaman tanı. Bu noktayı fark eden öz artık kendini ifşa ediyor. Aynaya baktığında kendini sadece bir esin olarak göremiyorsun artık. İçindeki öz kendini deneyimlemeye gelmiş bu dünyada, onu fark ediyorsun. Hem hem de yasası işliyor. Hem sensin hem değilsin. Hem osun hem değilsin. Hem tevhidsin hem ikidesin. Bu idrak oturması için biraz zaman. Bu bak işte bu uyumlanma süreci de kişide fizik bedeninde bazı rahatsızlıklar olabiliyor. Cilt rahatsızlığı oluyor, uçuklar çıkıyor, başında şiddetli bitmeyen ağrılar olabiliyor. Sen kabule geçip raziye makamında teslim olduğun anda her şey bitiyor. Sonra film o zaman başlıyor. <laughs> Game over oldun ya, oyundan çıktın, dünya hayatının oyunundan çıktın, zihinden çıktın. Game over olunca sana diyor ki hadi gir tekrar oyuna ama oyununu istediğin gibi kur. Çünkü ben sana üst boyuttan vekillik yapıyorum. Madde ve manadaki rezzakı açıyorum diyor sana sistem. Hak, yaratıcı, mutlak doğru olan, tek olan o yaratıcı sistem, mekanizma, sen ne diyorsan de adına. Ay, evet, yayın yapmak isteyen çok arkadaşlarımız oluyor. Farklı akademilerden teklifler geliyor. Farklı işte kanallardan hocam, röportajcı şuydu buydu bir sürü geliyor da. Özüme soruyorum, istiyor mu? Yok ya, böyle iyi, boş ver. Akışta. Programım zaten yoğun olduğu için çok buna şey yapamam. Siz oradan da dinleseniz, farklı yayınlardan da dinleseniz şunu fark edin. Dışın ne olduğunun önemi yok. Herkes bir şeyi anlatıyor size ve aynı şeyi anlatıyor. Bir taraf kuantumdan anlatıyor, bir taraf tasavvuftan, bir taraf psikolojiden anlatıyor, bir taraf dini boyuttan, bir taraf ateistlik üstünden, bir taraf ne o doğuların felsefesinden anlatıyor falan filan. Ya öze bak, öze. Aynı noktada buluşuyor. Hakikat tek çünkü. Evet arkadaşım, bu tür şeyler çok geliyor da ben ya boş ver. Belki bu bütün tamamen sistemimi kapatacağım, kendim inzivaya çekileceğim yani, bilmiyorum. Bunu deyince özüm hemen itiraz ediyor bak anlık içimden. <laughs> Diyor ki Ben birken, tekken, gizli bir hazineyken bilinmek istiyordum. O yüzden ikilik alanını, alemi yarattım. Alemi yarattım, kainatı yarattım. Bunu bilsin diye de Adem'i yarattım diyor. Yani en baştaki niyeti zaten bilinmek olduğu için, en baştaki niyeti ikilikte oyun alanında kalmak olduğu için sen makroya ulaştığın anda, buna süper plazma deniyor. Tam bütünselliği hissetmek miraçtır bu arada. Onun o bilincini de idrak ediyorsun. Diyor ki teklikte kalmak isteseydim ben kalırdım, sana ne oluyor ki? Dön ikiliye oyna diyor. O yüzden hiçliği bilmene rağmen, veçeden veçeye oynadığını bilmene rağmen ikilik alanında mış gibi kimliklerini oynuyorsun. Anne kimliğini oynuyorsun. İşte Esin kimliğini oynuyorsun. Ne kimliğin varsa onu oynuyorsun. Amin. Siz de bana çok iyi geliyorsunuz. Hiçlikten nasıl çıkarsınız? Pozitif enerjiyi besleyin. Pozitif enerjiyi besleyin. İhtiyacınız olan enerji. Ben dün bir arkadaşla konuşuyorum. Ya diyorum, bu hiçliği yaşayan Ademler, şimdi anlattığım şeyleri dediğim gibi kod ve kalıplarda kalanlar çok anlayamaz. Muhittin Arabi'nin dediği gibi bizim kitaplarımızı anlamayanlar okumasın. Kafa yanar yani. Dolayısıyla anlar hale gelirsiniz, merak etmeyin. Anlayamayan arkadaşlarıma diyorum. Yani bunun alt versiyonlarını yıllar boyu anlattığım için artık kesmiyor. Üst boyuttan sadece algılayabilenler kalsın ve idrak etsin. Yoruldu özüm o noktada. Şimdi dün konuşuyoruz şey gibi, hiçlikte kalan insanların nötr alan ya, sıfır duyu, duyusuzluk alanı. Çünkü nefs öldü. Bilinç boyutuna geçti. Artık farkındalık başlar. Nefs varken, yani nefs boyutundayken Celal'e ait her esmayı deneyimliyordun. İtiyordun, kakıyordun, seviyordun, ağlıyordun, mutlu oluyordun, hırslanıyordun, hazmedemiyordun bir şeylere. Ay müthiş bir boks maçı gibi. Bir anda bitiyor bu. İnsanlar boşluğa düşüyor. Hiçlik, ölmeden önce ölüm bu. O boşluktan nasıl çıkarsın? Şimdi sen Celal boyutunu deneyimledin. Aklın varsa Cemal boyutundan deneyimleyebilirsin. Sana yakın gelene kadar ibadet et ayetinin açılımını yaşıyorsun. Dolayısıyla bir soru geldi de ona istinaden söyledim. Nokta atışı olsun. Algılayan algılar, anlayan anlar. Anlayan anlar. Şimdi o hiçlikten çıkmak için artık cemal boyutunu besleme gibi bir tercihin var. Aynı duyu alanına girme. Sen bunu deneyimledin. Bedensel olarak hiç konforlu değil yani. Niye acı boyutundan tekamülünü tamamlayacaksın ki? Bu bedende 3 gün yaşayacaksın. Yani 3 gün yaşayacaksan kendine güzel olan şeyleri sun yani.
Pozitif olan şeyleri mayaladığınız anda, hayata bakışınızın açısını hep cemal boyutuna çevirdiğiniz anda bu dünya alanında yaşayacağınız gerekli olan tekrardan ürettiğiniz bir enerji içine giriyorsunuz. Başka türlü hiçlikte kalarak tepe çakra açıldı. Bu şuur, idrak oldu. Bu idraktan bu alanı yaşayamıyorsun. İkilik alanda enerjiye ihtiyacın var. O zaman hedef koyacaksın, adım atacaksın, kendini eğleyeceksin, bir hobi sun, bir şey yap, rutinini boz, pozitif olanı besle. Ancak bu şekilde çıkarsınız. Ha, arkadaşla konuşuyordum dedim. Aynı şey gibi hani bu vampir filmleri olur ya. Toprağın altından çıkarlar. Nedir? Yaşayabilmek için yaşayan insanların kanlarına ihtiyacı var. Dolayısıyla ay bu hiçlikteki de hani örnek biraz şey oldu, ıy gibi oldu ama önemli değil. <laughs> Aynen öyle. Yaşayan insanların nefs boyutunda henüz ölmemiş, uyuyan Ademlerin enerjisine ihtiyacınız var. Gir rüyaya tekrar, dal rüyaya. Gir rüyaya tekrar, dal rüyaya. O yaşayan insanların enerji boyutundan, faydalan, pozitif olarak faydalan ama. Çünkü o enerji boyutunda Celal de var, Cemal de var. Cemal boyutundan olanları al. Yani yargılamayan, eleştirmeyen, seni koşulsuz seven veya işte dostluğu, arkadaşlığı, kavga etsen de 5. dakikada öpüp yanaklarından barışan falan filan kişilerden, insanlardan arkadaş çevreni yeniden oluştur. Hayata hep cemal boyutundan bak. Bugün ne güzel. Ben şimdi çocuklarla bir programım vardı. Bunu iptal ettim. Mecbur yağmur yağıyor. Şimdi bakıyorum ofisin camından ne kadar güzel yağıyor. Ha, ayrı bir güzelliği var. Şimdi ben Cemal'den bakmayıp Celal'den baksam ya yağmur da yağdı da tüh de çocuklarla program iptal oldu. Ben ne zamana sığdıracağım, programım yoğun zaten. Demiyorum bak. Demiyorum bunu. Bak ya güzel yağmurun tadını çıkar. Anda kal. Anda kaldığında kendinde kalıyorsun. Özle buluşuyorsun. Anda kal. Bunun tadını çıkar. Olacak olan zaten olacak yani. Değil mi? Onlarla da yine bir program olacak sonuçta. Anda kaldığınız zaman, güzel olana odaklandığınız zaman, pozitifi mayaladığınız zaman hiçlikten çıkarsınız. Ve döngüler olarak da mutmainne makamını daha kolay açılır. Arkadaşlar sizde mutmainne makamı daha kolay açılır ve şey olur. Kalp çakranız aktif olmaya başlar. Frekansımızı yüksek tutmanın sırrı nedir? Buna cevap oldu dolayısıyla.
40 yaşın gizemini, özelliğini açıklar mısınız diyor. Yani uyanışla alakalı 40 yaş en azından mülhümede yaşayanlar için, hani mülhümeden yaşayıp mutmainneye yeni geçecekler. Yani bizim yaş skalamızdaki insanlardan bahsediyorum. Ben de 42 yaşındayım. Bu yaş skalasında 40'lı yaşlara doğru ruhsal bir uyanış oluyor. Eğer korku ve kaygı fazla olursa raziye makamına çıkamıyor kişi, bilinçaltı kodlarıyla uyumaya devam ediyor. Her nefs mertebesi 7 yıllık döngülerle çıkılıyor. İşte bu da ortalama 40 yaşa falan tekabül ediyor arkadaşlar. 35'inden sonra yavaş yavaş başlıyor farkındalık meselesi. Nefs boyutundan çıkış başlıyor. Biliyorsunuz Resulullah da 40'lı yaşlarda 3 sene öncesinde başladı. 40 yaşında da bu tepe çakra açıldı. Bütün alemi kendi aynasında izlemeye başladı. Bunları cümleye döktü. Bunlara ayet diyoruz. Tefekkürde, bilincinde açığa çıkan sonsuz ayetler içerisinde insanların algılayabileceği kadarını konuştu. Ve bu algılayan kişiler içerisinde bedevi olanlar da vardı. Algıları tamamen kapalı, hiçbir şey idrak edemeyen Hazreti Ebu Bekir, Ali gibi tevhid inancını yaşayanlar da vardı. Ama işte Emevi devletinde bu tevhid, gerçek İslam'ı yaşayan, peygamberi gerçek manada idrak eden, yani onun anlattığı bilinci idrak edip yaşayanların %80'ini Kerbela'da yok ettiler. Müşrik ataların bir takım şeylerini de devletler eliyle İslam diye giydirdiler. Evet. Hep pozitifi çağırmak beraberinde negatifini getirir mi diyor bir arkadaşımız. Evet, getirir. Sen ona negatif bakarsan o negatiftir. Pozitif bakarsan pozitiftir. Bakış açın hep pozitif olsun. Negatifi negatif diye kodlama. O bir bilinçtir. Sana bir şeyler sunmak için önüne geliyor. Anlatabiliyor muyum? Onu da sev ya, onu da sev. Çünkü sana bir şey öğretmek için geliyor. Sevgiyle baktığın her şey sana şifalandırıcı enerji olarak gelir. İster negatif <clears throat> olsun, ister pozitif olsun. Hiçliğe geçtiğin anda ne negatif kalıyor ne pozitif kalıyor. Anda kalıyorsun. Anda da her şey bir. Her şey bir. Hakikat açıldığı anda, kişide tepe çakra açıldığı anda her şey bir arkadaşlar. İyi kötü, hayır şer. Onun gören gözünden alemi izlediğin anda hepsi senden zuhur etmiş. Neye kötü diyeceksin? Her şey bir şeyi oturtmak için birine sebep olsun, birinden de sebep olsun. Birinin taşlarını oynatsın, birini yerine oturtsun diye var. Bir denge var, bir uyum var kainatta. İyi kötü birbirine denge ve uyum getiriyor. Zıtlar kanunu diyoruz buna.
Şimdi biyoenerjinin hayatımızdaki faydası ne? Bakın biyoenerji olsun, bilinçaltı, EFT, NLP, NL, Access olsun vesaire vesaire. Bu bilinçaltı dönüşümler sizin zihninizdeki bazı kod ve kalıplarınızdan çıkıp özgürleşmenizi sağlar. Özünüz gürleşir. Özünüz gürleşirse öz kendini daha çabuk ifşa eder. Raziye, mutmainliğe doğru hızlı çıkarsınız. Dolayısıyla bütün bunlar sizin çakralarınızı açarken kapalı kanallarınız, algılarınız, beyin frekansları çok daha açılır. Farkındalık olur. Kişi de akıl sahibi olmaktan derin akıl sahibi olmaya, tefekkürde ileriye doğru gitmeye başlarsınız. Dolayısıyla bu da çakralara dengeli enerji sağlar. Dengeli enerji demek sizin ruhsal dengenizin yerine gelip ikiliği de tevhidi de idrak etmeniz demek. Raziye makamına nasıl çıkılır, esmaları neler? Bütün bu anlattıklarım zaten mutmainne ve üstüne çıktığın anda raziye otomatik açılıyor. Yüzdeliği var. Teslim olduğun kadar raziye çıkar. Yargılamadığın, eleştirmediğin kadar raziye daha aşikar olur sende. Afu, Settar, Gafur, Gaffar esmaları açığa çıkıyor burada. Peki ne çekilir? Tam teslim olabilmek için her şeyin hakkın bir veçesi, kendinin de alemin de olduğunu idrak ettiğin anda raziyeye otomatik çıkış oluyor. La faile illallah, la mevsufe illallah, la mevcude illahu. Bu zikirler tam teslimiyeti getiriyor. Allah'tan gayrı hiçbir varlık olmadığı şuurunu raziye seni çıkartarak o bilinç boyutuna getiriyor. Zihnimi dinginleştirmek için ne yapabilirim? Hiçbir anlam yükleme hiçbir şeye. Gözlemcide kal. İkra, oku. Evet, esimden bir esin çıktı. Gözlemciden şuraya baktın. Onda nasıl bir duygu var? Şöyle bir duygu var. Şu an bir şeylere üzülüyor, atıyorum işte. Neyse diyelim iptal. Gözlemciden kendine baktığın ve bunu analiz yaptığın zaman, hiçbir duygu yüklemediğin zaman zihnin dinginleşir. El alem terör örgütünden çıkman lazım. Milletle uğraşmaman lazım. Millet ne yapmış, millet ne demiş, ben böyle yaparsam millet ne der? Bundan çıkmadıkça o zihin dinginleşmez. Celal esmalarını habire deneyimlersin. İçindeki vesveseleri vesaire, kaygı ve korkuları beslersin. Zihnin dinginleşmesi için önce el alem terör örgütünden çıkış yapacaksın. Sonra giydiğin şu küçük Emrah modundan da çıkacaksın. Elinden tutacaksın kendinin. Hadi bakalım yıllar boyu seni ben mahvettim, özür dilerim. Yeni bir bilinçle seni yeniden oluşturuyorum deyip bir çocuk gibi kendini irşat edeceksin. Sana şifa enerjilerini kendine sunacaksın. Kendine yatırım yapacaksın. Ruhuna, zihnine, bedenine, hem de hem dışına hem içine. O zaman o zihin çok güzel dinginleşiyor.
Ay. Asistanım sürekli mesaj atıp duruyor. Beni taciz ediyor. <laughs> Tamam Buse. Okey. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Bir saat oldu. Gayet iyi. Tekrardan görüşürüz. Hoşça kalın.